Merhabalar, Pinoo Minoo 6 yaş ve üzerindeki çocukların kodlama ve robotik alanında daha keyifli, daha eğlenceli uygulamalar yapabilmesi için üretilmiş bir karttır. Pinoo Minoo kartı ile klavyede ve farede görevi olan tuşları dış dünyadaki iletken nesnelere aktarabiliyoruz. Bu videomuzda da sizlerle birlikte Pinoo Minoo kartını kullanarak Dostluk Köşesi uygulaması yapacağız. Uygulamamız oldukça keyifli. Peki hangi malzemeleri kullanmamız gerekiyor? Biraz bundan bahsedeyim. Pinoo Minoo kartı, USB kablosu, krokodil kablolarım, bir tane kartonum, iki tane alüminyum folyo. Alüminyum folyoyu ben elimin resmini çizerek el şeklinde kestim. Bir tane de yapıştırıcımız. Hemen şimdi Pinoo Minoo kartımızı bilgisayarımıza bağlayalım. Ve uygulamamızın nasıl bir şey olduğunu anlatayım sizlere. Pinoo Minoo kartımızı bilgisayara bağlamak için USB kablomuzun bir ucunu bilgisayara, diğer ucunu da Pinoo Minoo kartımızın arkasındaki USB girişine takıyorum. Evet, kartımın ışıkları yandı. Artık kartımın üzerindeki tuşların hepsi aktif halde. Uygulamamız nasıl olacak? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Şöyle göstereyim. Elleri şu şekilde zemine yapıştıracağız. Sonrasında ise bir arkadaşımı davet edeceğim. Ben bir eli, diğer arkadaşım ise öbür eli tutacak ve biz her birbirimize dokunduğumuzda bizlere farklı bir müzik çalmış olacak. Bu programı da Scratch'te yazacağız. Hemen Scratch'i açalım ve kodlarımızı yazmaya başlayalım. Hemen bir algoritmamızı da oluşturalım. Şimdi algoritmamızda ne olacak? Bilgisayar bize rastgele şekilde seçilen müziklerden birini çalmaya başlayacak. Ben buraya 3 tane müzik kaydedeceğim. Sizler 3'ten fazla müzik de ekleyebilirsiniz. Öncelikle geliyorum. Ben burada bilgisayarımın bana sürekli olarak kendi rastgele bir müzik seçmesini istediğim için ben burada bir değişken oluşturma ihtiyacı görüyorum. Veriye geliyorum ve bir değişken oluşturuyorum. Değişkenimin adı rastgele ya da müzik diyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Rastgele değişkenim 0 olsun kod bloğunu alıyorum. Şimdi ben buraya 3 tane müzik ekleyeceğim için ve bu üçünden herhangi birini seçmesini isteyeceğim için işlemler bölümüne geliyorum ve diyorum ki 1 ile 10 arasında sayı tut kod bloğunu alıp burayı 1 ile 3 arasında sayı tut diyorum. Ve bunu da 0'ın olduğu bölüme yerleştiriyorum. Şimdi şunu yaptı. Rastgele değişkenimiz 1 ile 3 arasında bir sayı tutacak. Eğer 1 sayısını tutarsa seçmiş olduğumuz müzik, 2 sayısını tutarsa diğer müziğimiz, 3 tutarsa da öbür müziğimiz çalmaya başlayacak. O zaman müziklerimizi de hemen belirleyelim. Sesler bölümüne geliyorum. Yeni bir ses ekleme, ses kütüphanesine gidiyorum. Buraya geliyorum, müzik döngülerine giriyorum. Ben uzun sesler var burada, onları istiyorum. Şöyle bir tane sesimiz var. Gayet güzel. Seslerimizden bir tanesi bu olsun.
Evet, şu şekilde seçiyorum. Şimdi iki tane daha müzik ekleyeceğim. Şu miyav sesini çıkartıyorum. Bilgisayarınıza bir müzik indirip onu da yükleyebilirsiniz. Tekrardan ses kütüphanesine giriyorum. Ve ben yine müzik döngülerine gidip şu 4 numaralı sesi de açıyorum. Bunu da dinleteyim size. Böyle bir sesi var. Yine bir tane daha ekleyelim. 3 tane ekleyeceğimi söylemiştim. Döngülere geliyorum. Şunu da dinleyelim. Gayet güzel. 3 tane ses ekledim ben. Evet. Bitsin hemen. Tamam. Dizilere geldim şimdi. Evet, burada şunu söyleyeceğiz. Tutulan sayı 1 ise seçmiş olduğum müziği çal diyeceğim. Bunun için tutulan sayının 1 olduğunu kontrol etmem gerekiyor. Kontrole gidiyorum ve eğer ise kod bloğunu alıyorum. Şimdi buraya işlemler bölümünden eşittir parametresini alıp rastgele sayının, yani tutulan sayının 1'e eşit olup olmadığını kontrol edeceğim. Veriye geliyorum. Rastgele değişkenini alıyorum. Buraya elle yazmıyoruz. Eğer 1 ise diyorum. Şimdi seslere gidiyorum. Hangi sesi çalmasını istiyorum? Bu bir sesini çalabilir. Şimdi gelelim 2 için bunu yapalım. Geliyorum kontrole. Yine eğer iseyi aldım. Yine buraya eşittir 2 ise, yani seçilen sayı 2'ye eşit ise demem gerekiyor. İşlemlere gittim. Tekrardan eşittir alıyorum. Ve buraya geliyorum hemen. Veri bölümüne. Rastgele tutulan sayı 2'ye eşit ise ikinci sesi çal demem gerekiyor. Seslere geliyorum. Ve şuradaki oka tıklayarak seçtiğim ikinci ismi seçiyorum. Şu sesi durdur diyeyim. Evet, şu anda ikinci sesimi de çalmış oluyorum. Tabii bunun her seferinde biz eğer arka arkaya ellerimizi birbirine tokuşturursak eğer buradaki çalan müziği de durdurmasını isteyeceğim. O yüzden en tepeye geliyorum. Diyorum ki önce bir tüm sesleri durdur. Arkasından 0,02 saniye kadar bekle ve seçilen müziği çal. Aynı işlemi hemen buradaki bölüm için de yapıyorum. Seslere geliyorum. Tüm sesleri durdur diyorum. 0,02 saniye kadar da bekle diyorum. Şimdi aynısını tekrardan yazmam gerekiyor. Bunun için hemen kopyasını çıkart diyorum. Ve rastgele tutulan sayı 3'e eşit ise tüm sesleri durdur ve bu sesi çal diyorum. Evet, şu anda eğer tutulan sayımız 1 ise çalacak müziğimiz burada, 2 ise bu müziği çalıyor, 3 ise de şu müziğimizi çalıyor. Şimdi bunların hepsini bir olaya bağlamamız gerekiyor. Ben bunların hepsini olaylar bölümündeki boşluk tuşuna bağlıyorum. Şimdi geliyorum, hiç Pinoo Minoo kartına bağlamadan bir test yapıyorum. Boşluk tuşuna bastım.
Şu an bir tane müziğim çalıyor. Tekrar boşluğa basıyorum. Yine aynı sesi seçti. Yine aynı sesi seçti. Şu an 3 numaralıyı seçti. Aynısını seçebilir. Bunu şöyle düşünebiliriz. 10 kişilik bir sınıfta hepimiz sayı tuttuğumuzda mutlaka aynı sayıyı tuttuğumuz olmuştur. Burada da rastgele sayıyı tut dediğimiz zaman zaten 1 ile 3 arasında sayı tutuyor. Üst üste iki sayısını tutabiliriz. Tekrardan çaldırayım. Mesela şu an 1'i tuttu. Ekranda da zaten kaç numarayı tuttuğunu gösteriyor. Evet, 3'ü tuttu. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi Pinoo Minoo kartımıza bağlayalım ve Pinoo Minoo kartımıza bağladıktan sonra hep beraber bir çalıştıralım. Ellerimi hızlı bir şekilde yapıştırıyorum. Evet, şu an tasarımımı bitirdim. Hemen Pinoo Minoo kartımıza bağlayalım. Pinoo Minoo kartımızı alıyorum. Ben boşluk tuşunu seçmiştim. Hemen krokodil kablomu Pinoo Minoo kartı üzerindeki boşluk tuşuna takıyorum. Evet. İkinci kablomu alıyorum. Devremi kapatmak için gerekli olan topraklama tuşlarına da ikinci krokodil kablomu yerleştiriyorum. Şimdi krokodil kablolarımı yapmış olduğum tasarımla birleştireceğim. Bu sırada tabii sayfayı küçülttük. <laughs> Hemen boşluk tuşunu alıyorum. Şuradaki ele yapıştıracağım ama biraz daha çekmek istiyorum. Evet. Diğer krokodil kablomu da diğeriyle yerleştireceğim. Şöyle biraz açayım. Evet. Hemen bir test ediyorum. Boşluk tuşundan gelen krokodil kablom ile topraklamadan gelen krokodil kablomu yerleştirdim. Şimdi ikisini de tutarak çalıştıracağım. Evet. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Birini tutarsam ne oluyordu? Devremiz açıkta kalıyordu ve çalışmıyordu. Şimdi ben buraya arkadaşımı davet ediyorum ve arkadaşımla beraber bu oyunu oynamak istiyorum.
Merhaba hocam.
Merhabalar. Şimdi ben boşluk tuşundan gelen krokodil kabloya bağlı eli tutuyorum. Siz de topraklamadan gelen kabloyu tutacaksınız.
Tamam.
Eli şu şekilde. Evet. Şu an gördüğünüz gibi çalışmıyor. Çalışmamasının sebebi devremiz hala açık halde. Biz arkadaşımla birbirimize her dokunmamızda müziğimiz çalacak. Evet. Bir kere daha dokunalım. Evet. Gördüğünüz gibi tutulan sayı hemen değişiyor her çarpmamızda. Evet, <laughs> gayet güzel. <laughs> Evet, teşekkür ederim. Evet, bu uygulamamızda sizlerle birlikte Pinoo Minoo kartımızı kullanarak Dostluk Köşesi uygulamasını yapmış olduk. Sizler de arkadaşlarınızla bu uygulamayı yapabilirsiniz. Videolarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. İyi çalışmalar dilerim.